Bugün Bilim Kurulu özellikle bu çerçevede yarından itibaren Ramazan'ın başlamasıyla birlikte ne gibi tedbirler alınabilir, önerilerimiz neler olabilir diye genel kapsayıcı bir şekilde alternatifli bir hazırlık yapıldı öneri anlamında. Yarın Cumhurbaşkanımız başkanlığında, Sayın Cumhurbaşkanımız başkanlığında biliyorsunuz kabine toplantısı var. Kabine toplantısında bu önerileri, alternatifli, kapsayıcı alternatifli önerileri sunmuş olacağız ve o çerçevede zaten Sayın Cumhurbaşkanımız devamında alınan kararları uygun gördüklerinde tensipler halinde açıklarlar. Teşekkür ediyorum. Ama vatandaşımıza özellikle şunu söylemek istiyorum. Ramazan ayını özellikle tedbirler noktasında çok önemli bir dönem olarak görmeliyiz. Yakın temasla ve mutantın, varyantların özellikle %85 oranına kadar çıktığı bu dönemde ve bulaşıcılığın daha arttığı yeni bir pik dönemi yaşıyoruz. Daha önce Kasım Aralık'ta yaşadığımız pikten farklı olarak bu pik mutant oranının giderek yüksek olduğu bir pik. Yani bulaşıcılığın çok arttığı bir pikten bahsediyoruz. O nedenle yakın temasın son derece önemli olduğunu, yakın temas ve hareketli azaltıcı bir döneme girmek durumundayız. Bütün vatandaşlarımızın bu noktada özellikle hassasiyet göstermesinin son derece önemli olduğunu ifade etmek istiyorum. Teşekkür ediyorum. Evet.